Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir yöntem ile hazırlamış olduğum patatesli kolay börek tarifini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte böreğin yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir paket kuru mayayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu alıp maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Kuru maya yerine çeyrek yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bir adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını yüzeyinde kullanmak için ayırdım. Un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Unun bir miktarını ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp yoğurma işlemine başlıyorum. Ben toplamda dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Kullanacağımız una göre mutlaka fark ediyor. Lütfen, e, dikkatli olalım bu aşamada. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Kesinlikle yumuşacık ama ele yapışmayan bir hamur olmalı. Poğaça hamuru gibi yumuşacık olmalı. Yoğurmuş olduğum hamuru hiç vakit kaybetmeden hemen masanın üzerine alıp iki parçaya ayırıyorum. İki parçayı da güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. Hazırlamış olduğum bezenin bir tanesini kenara aldım ve bir tanesini açma işlemine başlıyorum. Açarken yine nişasta ve un karışımı kullanıyorum. Tatlı hamuru gibi incecik olmasına gerek yok fakat açabildiğim kadar yine büyük boyutta açıyorum. Malzeme listesini yazılı olarak ve ölçülü olarak videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir de videolarda mümkün olduğunca ben tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki güzel sonuçlar alabilirsiniz diye. Fakat yine de olur da aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bakın hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde ve bu kadar büyüklükte açtım. Açma kısmını biraz uzun tuttum ki sizler hamurun nasıl kolay açıldığını görebilirsiniz diye.
Yeteri kadar açmış olduğum hamurun yüzeyine yüz gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Bu yağ karışımı oda ısısına geldikten sonra kullanıyorum. Mutlaka hamuru açmadan önce yağı eritmiş olalım. Hamurun tamamını bolca yağladıktan sonra videoda gördüğünüz şekilde katlama işlemini yapıyorum. Yağlamış olduğum hamurun her iki e, kenarını da ortada birleştiriyorum. Sağını solunu bu şekilde eşitliyorum. Bu arada ben e, iki beze hazırladım ya, hazırlamış olduğum böreğin sadece bir bezesini pişirdim. Diğer bezesini pişirmeden kaldırdım. Onu öncelikle belirteyim. Sizlere de miktar az gelirse iki bezeyi de hazırlayıp pişirebilirsiniz. Çok olursa da siz de benim gibi tek bezeyi pişirebilirsiniz. Katlamış olduğum kısmı da tekrar yağladıktan sonra aralıklı olacak şekilde patatesleri şerit halinde e, üzerine yerleştiriyorum. Patates üç dört tane orta boy patatesi haşladım, ezdim. İçerisine tuz ve baharat ekledim. İsterseniz kuru soğan, maydanoz, damak zevkinize göre baharatlar ve yeşillikler ekleyip karıştırabilirsiniz. Yine patatesi de önceden haşlayıp ezip hazırlamak gerekiyor. Kesinlikle patatesi de çok sıcak bir şekilde kullanmıyorum. Oda ısısına geldikten sonra kullanıyorum. Patateslerin hamura tutunabilmesi için de rendelemiş olduğum kaşar peynirinden patateslerin üzerine serpiştiriyorum. Dörder parmak aralıklı olarak yerleştirmiş olduğum patateslerden e, hamurların orta kısımlarından kesiyorum. Kesmiş olduğum her parçayı öncelikle katlıyorum. Bu şekilde katladıktan sonra hamurun dokusu zaten yumuşacık ve iki taraflı da böyle çekiştirdiğinizde hamurun boyutu oldukça büyüyor hem de incelmiş oluyor. Şimdi yağlamış olduğum fırın tepsisinin içerisine böyle rulo şeklinde sarıyorum.
Tüm hamuru aynı şekilde tamamlayarak bitiriyorum. Söylediğim gibi bu e, tepsideki börek sadece bir tane bezeden çıkan börek. Kişi sayınıza göre iki bezeyi de büyük bir tepsiye hazırlayıp aynı anda pişirebilirsiniz. Veya böyle benim gibi küçük tepsiye yapıp birini pişirip bir yerin, diğerini de e, dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Pişirmek istediğiniz zaman çıkartıp üzerine sosunu sürüp fırınlayabilirsiniz. Elinizin altında bu şekilde kendinize hazır bir şekilde kolaylık sağlayabilirsiniz. Bir beze ile tepsiyi doldurduktan sonra üzerine hamuru yoğururken ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve e, hamurun her tarafına bolca sürüyorum. Bu aşamadan sonra yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayarı açık fırına gönderiyorum. İsterseniz üzerine susam vesaire de serpiştirebilirsiniz. Her fırının pişirme süresi farklı olur. Lütfen kontrollü olarak bu şekilde altı da üstü de güzelce kızarıncaya dek pişirelim. Hemen dilimleyerek sizlere iç kısmında dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde sadece bir bezeden yaptığınıza inanın kimse inanmaz bu şekilde kat kat olmasına. Üzeri pul pul dökülen kat kat bir börek oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Yine soru, görüş ve önerileriniz varsa da yorum kısmında yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, hoşça kalın, burada benimle kalın.